Aslı.
Selin?
Aslı. Ya nedir bizim bu erkeklerden çektiğimiz Aslı? Ben ne zaman mutlu olacağım Aslı?
Ah, canım benim.
Gel seni bir öpeyim. Seni çok sevdim sarı kızım. Gel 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 bir öpeceğim. Gel.
Geç kaldın Aslıcık. Kozmik plan harekete geçti bile.
Ümitlerimi burktun.
Korktum.
Hayallerimi yıktın.
Serkan. Ya bu aramızdaki yaş farkı var ya. Seni rahatsız etmiyor değil mi?
Yaş farkı mı? Aa, yaş farkı mı? Saçmalama. Ben senin olgunluğundan besleniyorum bir tane.
Oh canım.
Hmm. Bak bir tanem. Eğer herhangi bir ihtiyacın, bir sıkıntın olursa sakın çekinme, bana söyle, bitireyim.
<laughs> Hayatım ay, ay benim ne sıkıntım olacak, ne ihtiyacım olacak. Boşandım kocamdan. İki tane apartman dairesi, yedi tane kuru temizleme kaldı. Nafaka olarak bozdur bozdur harca.
Yıldırım kuru temizleme. <laughs> Tamamen aklımdan çıkıp gitmiş. Ama bebeğim, seninle olduğum her saniye, her şey aklımdan uçup gidiyor, inanır mısın?
Serkan, o zaman bunu sorabilirim. Yani benle gönül eğlendirmiyorsun değil mi? Yok, öyle, öyle demedim.
Tamam. Gencim, dinamiyim. İşimde çok hızlı ilerliyorum. Fabrika, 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 tamam. GÜSİAD'ın belki en genç başkanıyım. Ama duygularımdan zerre kadar hiçbir şey kaybetmedim ben. Aynur, beni iyi tanı. Çünkü sen benim hayatımdaki tek... Bir saniye alacağım. Yine iş. Ama bu kadar iş yeter değil mi? <laughs> Senin gözünde bir şey mi var?
Ne var? Üfle. Üfle üfle.
Dur bakayım. Yok yok ondan değil de... Işıktan. Işıktan bir şey yok. Işıktan. Vallahi ışık.
Yok hayatım, ben bir emin olmak için makyajımı tazeleyip geliyorum.
E hadi bakalım sen bir makyajını tazele gel o zaman.
Ay çok önemli.
E tabii canım. Aha, buradayım ben. Alo. Sevgilim. Ne yapıyormuş benim minik bebişim? Ne yapıyorsun sen orada? Çok mu özledin sen beni? Ben de seni özledim aşkım. Getir, getir kulağı ısırayım gel. <laughs> Vallahi ısırdım. Kulakçığı ısırdım, vallahi ısırdım kulakçığı. Yerim ben seni küçük ağacını. Yerim ben seni. Ne yapıyorsun sevgilim? Ha. O güzel gözlerinle mi yapıyorsun?
Ha. Halan seni müstakbel eşiyle tanıştırmak istiyor. Geç mi kalacaksın sen? Beni heyecanlandırmaya mı çalışıyorsun sen? Sen neyin peşindesin sen? O minik bebişe bak sen. Sen gel, ben seninle zaten burada hesaplaşacağım. Tamam prensesim, ben seni burada bekliyorum. Hadi öpeyim ben seni kocaman, dur. Bak hatta öptüm. Bak. Bak bak bak. Gıda kadar indim. Ondan daha aşağısına inemiyorum ama. Vallahi inemem sonra. Hadi bebeğim, öpüyorum.
Oğlum bizi niye yalnız bırakıyorsun ya? Gözümü bir açtım Cankut'la el eleyim.
Allah Allah. Cankut senin ilham perin. Bundan sonra beraber olacaksınız.
Saçmalama oğlum. Cankut'la ben.
E, sanat fedakarlık ister.
O kadar da değil.
O kadar o kadar arkadaşım. İlham perisi bu. Bak bu zamanda ilham perisi bulmak zor. Bulmuşsun, bence kaçırma. Oğlum böyle bir baktığında saçlarını dimdik edecek. Ayaklarını yerden kesecek. Hayatı sana romantik bir film müziği eşliğinde yavaş çekim bir sinema filmi gibi gösterecek.
Aslıcığım. Yarın öbür gün sen de beni kapının önüne koyunca ben ne yapacağım Aslıcığım? Ben ne bileyim, ben bu sıcaklığı, bu samimiyeti nerede bulacağım Aslıcığım ya?
Ah, ben sana nerede bulacağını söyleyeyim.
Şöyle.
İç biraz. Ben sana şöyle güzel bir şarap falı bakayım ha.
Bak. Kredi kartı geçiyordum, benim hiç param da yok. Tamam.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Görüyorum. İyi olacaksın. Bir, bir kapı görüyorum.
Kapı.
Ha, böyle arkasında ışık var. Böyle kapı açılıyor. Aa, Allah Allah. Bak tam kapı var. Işık gözüküyor, açılıyor. Kim olabilir acaba? <laughs> Aa.
Aa, Can!
Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Ne rahatsızlığı canım.
Hem yalnız kalmak istemedim, hem de sizi merak ettim.
Girsene içeri.
Yok yok, gelmeyeyim.
Ay, hadi gel canım.
E hadi madem o kadar ısrar ettin.
Aslı. Merhaba Selin.
Ha, merhaba hocam.
Cem. Değil de Can.
Hocam, hocam ne fark eder? Erkek değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Hepiniz aynısınız. Aslı gel. Aslı. Ya sen ne kadar şanslı bir kızsın Aslı ya, gel. Hiç erkek arkadaşın olmadığı için aşk acısı nedir bilmiyorsun.
Hayal. Biz vazgeçelim bu işten.
Saçmalama. Vazgeçmek yok. Bu fırsat kaçmaz.
Ne fırsatı, merhaba dedim, dövüyordu beni.
Kozmik plan eninde sonunda sizi bir araya getirecek. Sakın yılma hadi.
Heh. Ee, ne haber?
Kızlar, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Everest Dağı'nın tepesinden kocaman bir çığ yuvarlanıyor ve bütün erkekler o çığın altında kalıyor.
Ee, ne haber Aslı?
Ne olsun işte. Hı?
Ee, e, içiyorsunuz ne güzel.
Hayır. Ben içmiyorum. Onlar içiyor, ben içmiyorum. Annemi ispiyonlamak için mi soruyorsun? Hı?
Ne alakası var Allah aşkına, ne alakası var, ne alakası var, öyle bir şey olabilir mi ya?
Ben içmiyorum.
Ne alakası var değil mi Selin? Ne alakası var değil mi?
Var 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 var. Erkek değil misiniz? İşiniz gücünüz annelerimizle bir olup bize sinsi planlar kurmak. Tıpkı Müjdat annemin yaptığı gibi. Hepinizden nefret ediyorum ben ya. Ne kadar iğrenç yaratıklarsınız siz ya. Ne kadar iğrençsiniz ya. Nefret nefret,
Ee,
Tamam.
nefret ediyorum ya. Nefret.
badem, badem ister misin? Aslı.
Yok canım, ben kalori limitimi doldurdum.
Böyle bir şey var. Elma
Ben de erkek limitimi doldurdum. Etrafta bir tane bile erkek görmek istemiyorum, tamam mı?
ziyade olsun.
Lütfen. Bak yan tarafa yeni kiracı taşınmış, şikayet edecek lütfen.
Tamam.
Ne oldu ya, ne var?
Kozmik plana ara veriyoruz.
Ne?
Evet. Selin'e bu akşam aşkımı ilan etmem için doğru bir akşam değil.
Niye?
Çünkü ben antropoloğum Hayal. Yani insan bilimci. Yani bilimden her şeyden anlarım. Selin şu an bir aşk acısı yaşıyor. Travmatik bir durumda erkeklere hep böyle kin, öfke, nefret kafasını insanı koparacakmış gibi. O yüzden bu benim için çok zor olur. Her şeyin ilacı biliyorsun ki zaman. Ben de çok düzenli ve organized bir insan olduğum için şu an şöyle seninle bir şey yapacağız. Şimdi diyelim ki Hayal. Selin'in erkeklere karşı nefretini yenmesi nereden baksan bir, bir buçuk ay sürer mi? Bence sürer. Peki Selin'in tekrar erkeklerle iletişim kurabilmesi için bir
İki ay, iki ay tamam. Okey.
İki ay. Bir buçuk, iki ay. Kendini böyle bir ilişkiye hazır hissetmesi. Boyfriend. Filan. Üç ay. Bunu biraz daha farklı yazalım.
Hı.
Evet. Şimdi bunların hepsini toplarsak bir buçuk, iki, üç, dört, altı, altı buçuk.
Hı. Altı. Hı hı.
Altı buçuk. Matematiğin kuvvetsiz. Altı buçuk ay.
Hı.
Benim altı buçuk ay beklemem lazım.
Ne?
Evet.
Altı buçuk ay mı? Saçmalama, kız yarın gidiyor.
O zaman bu iş olmaz.
Ha?
Ben antropoloğum hayal. İnsan bilimciyim, insan sarrafıyım. Olaylara böyle gönlümle, kalbimle değil, bilimin ışığında ilerlerim. Şu an senin en son ihtiyaç duyduğu şey bir erkek arkadaş. Evet.
Emin misin?
Eminim hayal. Vallahi eminim. Bu altı buçuk ay boyunca lise yıllarında yaptığım gibi Selin'i kalbimin derinliklerine gömüp bekleyeceğim. Ama bu bekleme süreci içerisinde de Selin'in acılarını kolay kolay unutabilmesi için bir planım var.
Ya.
Evet.
Neredesin Biricikciğim? Gözümüz yollarda kaldı. Nerede gün ışığımız diye bakıyoruz ya.
Paris'teydim. Bir pasta fuarı vardı. Birkaç tatlı tarifi daha alıp menüyü zenginleştireyim dedim. Cankut, tartımı getir. Üç gün diye gittim, tam bir hafta kaldım. Bir de bizim çocuğu Euro Disney'e götüreyim dedim. Üç gün boyunca çıkaramadım. Çocuk beni görünce kaçıyor. Ben kovalıyorum o kaçıyor, ben kovalıyorum o kaçıyor. En sonunda Donald Duck kılığına girdim de getirdim.
<laughs> Ya şu Paris gezileri de hep böyle oluyor canım. Üç gün diye gidiyorsun, kesin bir hafta kalıyorsun. <laughs> Hiç gitmedim yine de biliyorum ya. Ama Donald Duck'la benim de resmim var. Vallahi söyleyeyim. Gagasını böyle gıdığıma yaslamış şöyle üç dört kare poz aldık vallahi. Donald Duck hastasıyım ben ya. Hatta Hayati de Donald Duck'ı çok sever.
Yok ben Mickey'ciyim. Evet şey yok yani Mickey fareyi severim.
Hmm. Ya ya işte insan insanoğlu. Herkes herkes aynı karakteri sevemiyor. Mesela benim bir arkadaşım var, şirinler hastası o da. Gargamel'in böyle pozu var. Onda onun da o pozu var.
Buyurun Biricik hanımcığım.
Koy Cankut koy. Ay bu Paris seyahatleri beni mahvediyor. İki saat fuarda yediğimi yakmak için tam sekiz saat spor yapmak zorunda kalıyorum. E işte gün bitti. Ah, seksen gram almışım.
Yuh be, seksen gram mı?
Yemeyecektim işte uçaktakine ya. Uçakta o tatlı üstüne krema koydurup yedim ya. Al götür şunu, al götür. Hemen benim kondisyon bisikletimi hazırla.
Tabii hanımcığım. Frenlerini patlatayım da tosla emeyim.
Neyse ben gidip şu seksen gramı vereyim geleyim.
Aman at gitsin. Hadi Biricikciğim at gitsin. Canım benim ya. Nasıl yüreğiyle güzel bir insan.
Rokoko. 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 Rokoko yavrum. Rokoko neredeyiz oğlum? Neredeyiz? Hanimiş Rokoko? Manyak mısın oğlum? Dondun kaldın lan.
Oğlum ben ilham perimi buldum ha. Vallahi bak burada bir hafta takılırsam roman değil ansiklopedi yazarım ben.
Aferin. Güzel. İşte, kalk çabuk şoför taklidi yap. Kalk. Kalksana lan. Kalk. Ha, git o heriflere söyle. Ben üç yüz bin dolara o elektrik santralinin şarteline bile basmam. Terbiyesizler. Git söyle o Kanadalara. Soğuk benzere söyle. Hayatım kusura bakma hani işte gerginim, stresliyim çünkü gencim, dinamiyim, hatırla güç hayatım başkan. Hep dinamiklikten, hep dinamiklikten bunlar. yirmi dakikadır aramışlar çocuğu, çözdüm bitti.
E şimdi ben sana sormadan bir şey yaptım.
Söyle bir tane.
E biz birkaç aydır birlikteyiz ya. Şimdi artık seni e, ailemden biriyle tanıştırmak istiyorum ben. Çağırdım, buraya geliyor.
Harikasın hayatım. Bence de artık zamanı gelmişti çünkü ilişkimiz ciddiyetin ötesine geçmek zorunda yani.
E, evet kendisi en sevdiğim yeğenlerimden bir tanesi. Adı Begüm.
Begüm?
Ah, geldi işte.
Aa.
Serkan. Serkan, Serkan. Serkan.